Set dört yüz yetmiş birin çözümleriyle karşınızdayız. Kümelerinin Venn şeması ile gösterimi hangisidir diye sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım burada eksi iki ile dört arasındaki tam sayılar. Yani eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç. Bu da onların iki, e, x'lerin iki eksi. Yani eksi üç, eksi iki, e, eksi bir, sıfır, bir. Bakın arkadaşlar şurası, bakın şurası kesişim noktası olacak. Bunları veren ne var ki? Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu oluyor. Denizli oluyor. Her ikisinde de bulunan burası var. Denizli oluyor cevabımız. Evrensel kümesinin alt kümesidir. Buna göre bu ifadenin en sade şekli nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bu önemli. Nasıl önemli? Şimdi diyor ki A'nın değili birleşim B. Şimdi bakın arkadaşlar burada biraz nasıl bir şey kullansam, şunu mu kullansam? A'nın de, bu da hiç anlam ifade etmiyor. A'nın değili şöyle yapayım ya. Böyle biraz farklı renkler. A'nın değili neresi? Bakın A'nın değili şurası arkadaşlar. A'nın pardon. A'nın değili yani A'nın dışındaki yer. A'nın dışındaki yerlerle şöyle A'nın dışındaki yerlerle B'nin birleşimi. Şimdi B'yi de birleştirdiğiniz zaman bakın arkadaşlar B'yi birleştirdiğiniz zaman şurası geliyor, gördün mü? B'nin birleşimi. Bakın burası geldi. O zaman bu ilk durum bu. Bunu aklınıza tutun. Bak şurada koyuyla taradığım yer. A'nın değil ile B'nin birleşimi. D olup da farklı ya, olup da burada olacak. Şimdi bunu siliyorum. A kesişim B'nin değili. Şimdi A burası, B'nin değili neresi? Dışarısı. Bakın B'nin değili dışarısı. B'nin değili şurası. B'nin dışarısıyla A'nın kesiştiği yeri konuşuyoruz değil mi? Bakın A'nın B'nin değili burası. A'nın kesiştiği yerde bakın onu da şöyle yapayım. O da şurası oluyor o zaman. A'nın kesiştiği yer burada. Şurası oluyor. Her şey de birbirine benzedi. Yani şöyle oluyor kısacası. Şöyle yapayım. Yani kısacası şununla yapsam nasıl olur? Ya da bununla yapayım. Kısacası şurası oldu arkadaşlar. Şurası. Şimdi o zaman ilk durumda olup da burada olmayanları konuşuyoruz arkadaşlar. E o zaman neresi? Bakın şu bölge, bu bölge ve bu bölge. Yani ilk durumda olup da burada olmayanlar bu bölge. Zaten ilk durum orayı almıyordu zaten arkadaşlar. O zaman yeşil, turuncu ve mavi kısım. Yeşil, turuncu ve mavi kısım oluyor sevgili arkadaşlar buradaki ifadenin sonucu. Gelelim buraya. A N pozitif tam sayı olmak üzere A N diyor birden n'e kadar olan sayılar. Mesela A bir birmiş, A iki de bir ile iki arasındaymış. Şimdi diyor ki A dört ile A beşin kesimi bir, iki, üçtür diyor. Çok mantıksız. bir, iki, üç, dörttür arkadaşlar. Bunda bir, iki, üç, dört var. Bunda bir, iki, üç, dört, beş var. Kesişimleri bir, iki, üç, dörttür. Bu yanlış. A dört ile A, A dört ile A altıda olup da A dörtte olmayanlar beş ve altıdır diyor. Doğru. Çünkü A dörtte bir, iki, üç, dört var. A altıda da bir, iki, üç, dört, beş, altı var. beş ve altı birinde var, diğerinde yok. Doğru. A üç ile A beşin birleşimi A dörttür diyor. Şimdi arkadaşlar A üç ne? bir, iki, üç. A beş ne? bir, iki, üç, dört, beş. E bunları birleştirirsem bu olur zaten direkt. Bunlar bu iki, aynı, aynı elemanlar iki defa sayılmaz. Bu oluyor. A beşin kendisi olur. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız yalnızca iki oluyor. Bu setin çözümü böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.